Hadise, insanlar diyor ki Hadise her projede olay yaratıyor. Bu doğru mu?
Ben olay yaratmıyorum. Olaylar beni seçiyor. Ben sadece sahneye çıkıyorum.
YouTube'da sunuculuk yapmaya başladın. En zorlandığın şey ne oldu?
Yorumlar. İnsanlar on saniyede beni analiz ediyor. Psikolojim on yıldır çözemedi.
Türkiye'de en çok tartışılan konulardan biri: Hadise fazla özgüvenli. Buna cevabın?
Özgüvenim fazla değil, sadece sesim yüksek. Mikrofonu kapatmayı unutuyorum.
Magazin sürekli senin peşinde. Bu seni yoruyor mu?
Yoruyor tabii ama onlar koşmayı bırakmıyor ki. Ben ne yapayım?
Son soru: Hadise'nin hayat mottosu nedir?
Sahneye çık, ışığı aç, gerisini algoritma halleder.